Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine birbirinden farklı ama oldukça dop dolu etkinliklerle karşınızdayız. İlk öncelikle yeni bir yükleme etkinliğimiz geliyor. yedi artı üç kıyafetlerimizin nasıl bir etkinliğe geleceği ve hangi tarihte geleceğini yine bugünkü video içerisinde sizlere göstereceğim. Onun haricinde ise yeni bir solmuş şarkımız içerisinde giriş animasyonu Boyah Pass yirmi üç ile dop dolu bir video sizlerle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şimdi yeni gelecek olan eşyalarımıza geçmeden önce küçük bir reklam arasına giriyoruz. Free Fire'da uygun fiyata elmas alabileceğiniz yeni bir platform Hesap nokta com nokta tr yüz yirmi beş ila iki bin yedi yüz elli elmas arasından dilediğinizi satın alıyorsunuz. Size verilen kodu ise G G Toyup'taki T R E P sitesine girerekten gönül rahatlığıyla da alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Link açıklama ve yorumlar kısmında. Evet, ilk önce de bizi bu şekilde bir yükleme etkinliği karşılıyor. iki bin elmas yüklemesi karşılığında buradaki tüm ödüllere sahip olabileceksiniz. Zaten arkadaşlar etkinliğimizin mantığı oldukça basit. iki bin elmasa kadar yükleyeceksiniz ve buradaki tüm ödüllere sahip olabileceksiniz. İlk öncelikle şöyle ödüllerimize bakacak olursak eğer yine içerisinde vücudumuz, şapkamız, terliğimiz gibi birbirinden farklı ödüllerimiz olacak. Ama gerçekten Garena Free Fire beni bu sefer şaşırttı. Yani nereden baksanız üç seferden beri yükleme etkinliğinde kız kıyafeti geliyordu ve sonunda bir erkek kıyafeti getirmeyi akıl etti. Evet, yine onun haricinde burada otuz günlük avatarlarımıza sahip olabiliyoruz. Yine onun haricinde bu şekilde bir gözlüğümüz, pantolon altımız. Yine şöyle bir adet üstümüz var. Üst olaraktan da bence gayet de güzel olmuş. Yine arkadaşlar üstümüzün yanı sıra ise yine bunun bir adet de saçı olacak. Yine ise arkadaşlar bu şekilde saçımızla beraber son olaraktan da bir adet terliğimiz olacak. Ve son olaraktan da yine bu kıyafetlerden bağımsız olarak bir adet de şapkamız bu yükleme etkinliğinde geliyor. Dediğim gibi yani yükleme etkinliğinde erkek kıyafetinin olması gerçekten hoşuma gitti. iki veya üç seferden belli yükleme etkinliğinde hep kız kıyafetleri geliyordu. Erkeğin olması dediğim gibi bir tek de olsa hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim yeni gelecek olan yedi artı üçlü özelleştirilmiş kıyafetlerimize. Arkadaşlar bu kıyafetlere ne zaman geleceğini merak ediyorsanız eğer şu anda yirmi beş Ekim ve bu kıyafetler yirmi dokuz Ekim'de bizim server'a gelecek. Ya yirmi dokuz Ekim ya da otuz Ekim tarihinde dediğim gibi bizim server içerisine de gelinmesi planlanıyor. İçerisindeki eşyalarımıza bakacak olursak eğer iki tane büyük ödülümüz, yeni hayalet otolyesi, yine bu şekilde de bir tilki kıyafeti içerisinde olacak. Neyse arkadaşlar şöyle takas kısmında ise yine kız kıyafetimizin yanı sıra ise birbirinden farklı yine diğer kıyafetlerimiz de mevcut. Ama ödül havuzundaki iki tane kıyafeti ödül havuzuna çıkarmanız gerekiyor. Takas kısmında maalesef ki yok.
Evet, yine içerisinde bu şekilde bir beyazlı kıyafetimiz var. Bak bu bir artı üç olmasına rağmen içerisinde en çok hoşuma giden kıyafetti. Ve yüksek ihtimal bu etkinlik gelirse de basma gibi planım olursa o bir artı üç kıyafeti alırım. Yine onun haricinde bu şekilde A Ç seksen küçük pompalı desenimiz. Doldurma hızı bir isabeti iki veriyor. Yine mesafe hasar veren bu şekilde bir plazma deseniyle beraber yine bu tarzda bir yüz boyamız. Yine bu tarzda bir etkinlik içerisine gelecek. Ama dediğim gibi içerisindeki iki tane büyük ödül, yani kız kıyafeti ve erkek kıyafeti içerisinde sahip olabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu etkinliğimiz de yirmi dokuz Ekim tarihinde gelecek. Dediğim gibi ya yirmi dokuz Ekim veya da otuz Ekim tarihinde bu etkinliğin de bizim server içerisine gelmesini planlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim yeni gelecek olan solmuş çarka. Biliyorsunuz sizlere bir giriş animasyonundan bahsetmiştim. Daha doğrusu uçan motordan bahsetmiştim. Ve uçan motorumuz geldi ve size şunu söylemiştim, bak bunun ikisini ayrı ayrı verecek. Ve öyle de oldu arkadaşlar. Şu anda yani bugün yirmi beş Ekim itibariyle giriş animasyonu uçan motorun kendisi geldi. Ve yirmi yedi Ekim tarihinde ise giriş animasyonunun kendisi gelecek. Yani gerçekten böyle hepsini ayrı ayrı vermek güzel miydi bilmiyorum yani. Oradan giriş uçan motoru aldın. Buradaki giriş animasyonu için ise ayrı basacaksın. Ve bu da yirmi yedi Ekim'de gelecek yani. Bu etkinliğimiz geldikten iki gün sonra da yine bu tarzda bir solmuş çark etkinliğimiz gelecek. Yani gerçekten ayıp. Ve yine ise arkadaşlar içerisindeki ödüllerde üç aşağı beş yukarı bu şekilde olacak. İçerisinde bir adet loot sandığı, motor deseni, el bombası, mama, teçhizat, siliküp parçası ve son olaraktan da giriş animasyonumuzun kendisi olacak. Yani tekrardan dediğim gibi arkadaşlar, yani uçan motorunu ayrı, giriş animasyonunu ayrı satıyorsun ve bunlarda bir solmuş çarka getiriyorsun. Yani solmuş çarka getirdiğin için sevinelim mi yoksa ikisini ayrı ayrı getirdiğin için üzülelim mi? Evet, her neyse arkadaşlar, yeni gelecek olan solmuş çarkı giriş animasyonumuz da bu şekilde bir etkinliğe gelecek ve şimdi gelelim yeni Boyah Pass'e. Biliyorsunuz şu anda Ekim ayındayız ve Kasım ayına gelecek olan Boyah Pass'i de yine bugünkü video içerisinde sizlere elimden geldiğince göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim Boyah Pass yirmi üç ve içerisindeki tüm ödüllere. İlk öncelikle birinci seviyesinde bizleri bu şekilde bir kız kıyafeti karşılıyor. Yine kız kıyafeti olaraktan da bence fena olmamış. Yani önceki videolarda paylaştığımda hoşuna giden arkadaşlar olmuş. Yani güzel ama dediğim gibi o kadar da muazzam bir kıyafet değil. onuncu seviyesinde ücretsiz tarafta verilecek olan bir adet sörf tahtamız olacak. Yine şöyle baktığımızda seviye yirmi tarafına geldiğimizde ücretsiz tarafta bir adet bayrağımız, ücretli kısımda ise bu şekilde bir spor araba deseni bizleri karşılıyor.
Evet, şöyle seviye otuz ödülüne baktığımızda ise yine seviye otuzda da bu şekilde bir el bombası geliyor. Yine el bombası olaraktan da bence gayet de idare eden bir el bombası olmuş. Seviye kırk tarafına geldiğimizde yine seviye kırkta ücretli kısımda bizleri bir adet gök tahtası karşılıyor. Yine şöyle seviye elliye geldiğimizde ücretsiz tarafta bir adet bayrağımız var. Aynı şekilde ücretli kısımda da isabeti iki doldurma hızını bir artıran bir adet M P kırk ölüm anonslu deseni mevcut. Evet, şöyle seviye altmışta bir adet F F bıçağımız var, yine ölüm anonslu. Seviye yetmişe geldiğimizde bir adet ayakkabımız, onun hemen alt tarafında da bir adet de sırt çantamız mevcut olacak. Evet, şöyle seviye doksana doğru gidecek olursak eğer arkadaşlar seviye doksanda bizleri bir adet de ifade karşılıyor. Yani yine ifade olan bir etkinlik olaraktan da bence gayet de güzel olmuş. Ve son olaraktan da seviye yüz tarafına ulaştığımızda ise yine seviye yüzde de bu şekilde bir erkek kıyafeti geliyor. Evet arkadaşlar, bu da göstermiş olduğumuz son etkinlikti. Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yeni gelecek olan yükleme etkinliği mi? Yeni yedi artı üç kıyafetimiz mi? Yoksa solmuş şarkı gelecek olan yeni giriş animasyonumuz mu? Yoksa yeni gelecek olan Booyah Pass yirmi üç ve içerisindeki ödüller mi? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi ise lütfen yorumlar kısmına yazın. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.